Son hediyesini Çanakkale şehitleri takdim ettiler. Allı valalı kanla güzel renklere boyanmış, kan rengiyle boyası tam tonunu bulmuş, benim gelinlerimin, kızlarımın duvaklarıyla, Mehmetçiğimin kanıyla son hediyesini takdim etmiş. Trablusgarp'ta son hediyesini takdim etmiş. Fakat o gün bugün yağmurlar yağmaz olmuş, göller kurur olmuş, köprüler yıkılır olmuş, yollar perişan olur olmuş, petekler sönmüş, ballar kurumuş, arılar kaçmış, ortalığı kahatlık sarmış, yiğitler ölmüş, eroğlu er kalmamış. Ve günahını ağlamış insanların gözyaşları var. Camiden çıkarken temessül eder karşınıza çıkarsa, evinize gittiğiniz zaman ruhaniyetini tahayyül ederseniz ve lütfedip bu gece rüyalarınızda sizin hayal dünyanıza kadem basarsa, kadem bastın gönül tahtına sultanım sefa geldin. Sana bir bardak gözyaşı al deyin, Resulullah'a onu verin sallallahu aleyhi ve sellem. Kadem bastın gönül tahtına sultanım sefa geldin. Kadem bastın gönül tahtına. Gönüllerimiz senin tahtındır. Senin tahtın bütün yeryüzüdür. Biz kusur ettik, her yere tahtını kuramadık. Ama sultana sultanlık, gedaya gedalık. Bağışla bizi. Bir imkan daha ver bize. Bir imkan daha ver ki dünyanın en karanlık noktalarında senin için yeni tahtlar kuralım. Sarı ırk arasında, beyaz ırk arasında, esmer ırk arasında gönüllerimizi taht gibi yere serelim. Geçenler çiğnesin geçsinler ama sonunda da sen gel, mübarek ayağını bas, tutiyadır diye koklayalım, burnumuza götürelim. Tutiyadır senin ayağının tozu. 14 asırdan beri onu hep tutiya diye kokladılar. Biz de kokluyoruz. Dün daha, dün denecek kadar yakın bir zaman içinde bir metre mesafelik cübbene yaklaşınca cennet kokularını <laughs> duyuyor gibi oldum. Sultanlar Sultanı, Sultanlar Sultanı kölelerinden, boynu tasmalı bendelerinden, kapı kulu halayıkından dolu dolu vefa bekliyor. Vefa. Pahalı şeylerin pahalı müşterilerini bekliyor. Alacağınız şeyler ucuz elde edilmez.
Şimdi siz 20. asır 21. asra doğru kayarken bir felaket asrının ve dilerim ikincisi saadet asrı olsun. İki asrı birbirine bağlayan talihli veya talihsiz cemaat. Ama ben talihli diyeceğim. Çünkü siz ona sahip çıkmaya başladınız. Şimdi siz tufan peygamberi Hazreti Nuh'un davasını sel aldığını görseniz, ele geçirdiğiniz bir yelkenle tufan peygamberinin imdadına koşmayı düşünmez misiniz? Fezlekemi arz edeceğim. Gökten yağan yağmurla, yerden fışkıran sularla felaket felaket üstüne kabarıyor ve felaketler adeta telatüm emvaç halinde dalgalar dalgaları kırıyor. Siz büyük peygamber Hazreti Nuh'u, tufan peygamberini tufanlar içinde sarsılırken görüyorsunuz. Rabbi inni mağlub vezdücir, vazgeçin diyenlere karşı o inliyor, şöyle diyor. Rabbi inni mağlub ve Rabbi inni mağlub. Rabbi inni mağlub. Rabbi inni mağlub. Rabbena innena mağlubun. Rabbena innena mağlubun. Fantasir. Rabbi inni mağlub diyor. Yenildim Allah'ım. Yenik düştüm Allah'ım. Fantasir. Fantasir, yardım et. Elinize geçirdiğiniz yelkeni ve küreyi alıp imdadına koşmaz mısınız? Koşmayacak vefasız tanımıyorum. İbrahim'i mancınığa yerleştirmişler. Hedeflerinde bir alev var, gökleri yalıyor. Kilometrelerce uzağına yaklaşılamıyor. Teslimiyet insanı mancınığın üzerinde hasbunallahu ve nimel vekil diyor. Mancınığın önüne atlayıp şeytanların kurduğu o mancınığın fendini bozmayı düşünmez misiniz? İbrahim ateşe atılacak. Ve siz milleti Haliliye'densiniz, onun milletindensiniz. Hanifsiniz, Allah birdir demişsiniz. Peygamberler Sultanı'nın dedesi Hazreti İbrahim, Peygamberlerin dedesi Hazreti İbrahim, mancınığa konmuş ateşe atılıyor. Mancınığın fendini bozmak için bininiz birden, kendinizi o mancınığın önüne atmaz mısınız?
Şakiler bir şakiyi kovalar gibi yüce bir peygamberi, Kur'an'da ülül azm diye beşinin ismi zikrediliyor. Bunlardan bir tanesini adım adım takip ediyorlar. Ve bu davası uğruna muhakkaten bulunduğu yeri terk ediyor, Medyen'e gidiyor. Asırlarca insanlığa ışık tutacak. Hazreti Musa peygamber böyle sıkıştığı bir anda, elinizde imkan olsa bütün güç ve kuvvetinizle Firavunlara karşı koymayı düşünmez misiniz? Düşünmeyecek vicdanı tanımak istemiyorum. Öyle bir vicdanı Allah da tanımak istemez. Öyle bir vicdanı Resulullah da tanımak istemez. Öyle bir vicdan kadir naşinastır. Kadirle alakası yoktur. Çünkü o kadir bilmez bir insandır. Ve maddeciliğin ağır bastığı bir dönemde ruh mesajıyla gelen, mana mesajıyla gelen Hazreti Ruhullah, Hazreti Mesih, Allah Resulü'nün en son müjdecisi, bir şaki gibi evi dört bir yandan sarıldığı an, onu kurtarmak size düşseydi, havarilerinden daha ileri, Allah Resulü madem ben onlara herkesten daha yakınım diyor. Allah Resulü'ne yakın olan sizler, Hazreti Mesih uğrunda canınızı feda edip kendinizi onun kapısının önüne atmaz mıydınız? Atmayı düşünmez miydiniz? Hazreti Zekeriya'yı derdest edip götürüyorlar. Canım çıksın Halep'te adına yapılan camiyi gördüm. Ve kesildiği yere diktikleri sadece dikine bir taşı gördüm. Ah vefasız insanlık diye inledim. Testereyle ağacı biçer gibi ikiye biçmek üzere götürürken, testereyi başında oynatırken, Mus'ab'ın Allah Resulü'nü korumak için sağ kolu sol kolu gittikten sonra kalan boynunu, al kafir bir boynum kaldı o da senin olsun dediği gibi, Hazreti Zekeriya uğruna boynunuzu uzatmaz mıydınız? Ve nihayet Resuller Sultanı Hazreti Muhammed Mustafa, davası, şahsiyeti, ailesi, ailesi derken bir şey daha arz edeceğim. Ailesi, onun ailesi benim de anam, anam, Ayşe anam, İffet abidesi Ayşe anam, İffetinden başka bir şey bilmemiş iffeti. İffet onun için bir lötüs açılmamış gül.
Böyle bir kadına iftiranın ne kadar ağır olduğunu göreceksiniz. Sizi böyle bir meselede Efendimiz'i kurtarmak, Ayşe validemizin iffetini kurtarmak, Hazreti Ebu Bekir'in hanesinden ızdırabı silip dışarıya çıkarmak, Ümmü Rumman'ın sinesinden ızdırabı silip dışarıya çıkarmak, sahabinin kan ağlayan sinelerinden ızdırabı dışarıya çıkarmak için sizi böyle bir meclise çağırsalardı ne düşünürdünüz? Her şeyi bırakıp oraya koşmayı düşünmez miydiniz? Üst üste yığdığım bu sorulardan, size tevcih ettiğim bu sorulardan sonra size şunu arz edeceğim. Yaptığınız şeyin, bugün sahip çıkma mecburiyet ve mükellefiyetinde olduğunuz şeyin, yapmayı planladığınız şeylerden farkı nedir? Eğer dava Hazreti Nuh davasıysa, dava Hazreti İbrahim davasıysa, dava Hazreti Musa davasıysa, dava Hazreti Zekeriya davasıysa, dava Hazreti Mesih davasıysa, dava Hazreti Muhammed Mustafa davasıysa sallallahu aleyhi ve sellem, o uğurda yapacağınız şeylerin, onların yaptığı şeylerden farkı nedir? Siz böyle bir şey yapma namzet bulunuyorsunuz. Onun için size talihli dedim. Allah yaptırsın. Siz böyle bir şey yapmaya namzet bulunuyorsunuz. Onun için size talihli dedim. Bu uğurda ne verilse değer. Allah bize ne vermişse hepsini vermeye bizi haişkar kılsın. Kalplerimizi yumuşatsın ve şu asırda bestelenme bekleyen İslam şiirini bestelemeye bizi muvaffak kılsın. Veya şiiri yapılmış, kafiye bekleyen bu